EyüpCan'ı kim öldürdü? 12 yaşında bir çocuk Eyüpcan Güner. Saat 4'te, gece 04'te, bakın gündüzden bahsetmiyoruz. Gece 04'te dönerci dükkanında çalışırken bir itiş kakış yaşanıyor. Ustasıyla bir tartışma yaşıyor. Sonra görüntülerde o koşuyor, arkasından da ustası koşuyor ve bir iş hanında cesedi bulunuyor. Yüksekten düşerek öldü deniyor. Ama vücudunda da kesik izleri var. Peki Eyüpcan'ın peşinden koşan o ustası mı öldürdü? Yoksa el birliğiyle hepimiz mi öldürdük Eyüpcan'ı? Haberi yapan Evrensel muhabiri diyor ki hiç eğlenirken, oyun oynarken salıncakta top peşinde fotoğrafı yok. Bütün fotoğrafları çalışırken çekilmiş. Babası emekli ve 16 bin lira maaş alıyor ve halen daha çalışmaya devam ediyor. Buna rağmen aile bütçesine yetiremediği için Eyüpcan da babasına yardımcı olmak istemiş. En azından kendi ihtiyaçlarını karşılamak için dönercide işe girmiş. Hiç çocukluğunu yaşamamış. Onun için ona çocuk demek ne kadar doğru. Ama bunu 1150 odalı sarayda yaşayan, yüzlerce makam arabasıyla dolaşan, 14 tane uçağı olan, iş edebiyata gelince de Dicle'nin kenarındaki kuzu ve kurdun hikayesini anlatan yöneticilerle birlikte çözmek çok zor görünüyor. Çünkü gerçekten fakirin, fukaranın, emeklinin, çalışanın derdinden anlamıyorlar, empati yapmıyorlar. Belki oralardan çıktı geldiler ama fakirlik günlerini çok çabuk unutmuşlar ve onlar fakir sevmiyor ne yazık ki.